Evet Aslıhan'cığım, hoş geldin dersimize.
Hoş bulduk.
<laughs> Güzel bir ders yapmayı umuyorum.
Hoş bulduk.
Letteratura. Yani şimdi biraz edebiyatın tarihine gideceğiz. Dolayısıyla hem ki Duecento, bin iki yüzlerden itibaren hem biraz dünya tarihi öğreneceğiz. Hem de dünya tarihinin o döneminin edebiyatını göreceğiz.
Hı hı.
Ama dünya tarihi aslında, dünya derken şu an bizim bütün dünyamız biliyorsun İtalya. <laughs> Bizim için <laughs> o yüzden İtalya'yı göreceğiz.
Evet.
Yani İtalyan dünyamızı göreceğiz diyelim.
Hı hı.
Evet, il Duecento. Avvenimenti e personaggi, yani olaylar ve kişiler. Lo sfondo storico, tarihsel fon, geri plan, tarihsel sahne diyelim. Lingua e letteratura ise dil ve edebiyat.
Hı hı.
milleduecento, milleduecentocinquanta. Sviluppo delle città, tam olarak işte şehirlerin büyümesi dönemi. Senden şimdi şu iki bölümü okumanı istiyorum öncelikle.
Hı hı.
Seni dinleyeceğim. Ee, kulağıma takılan bir işte yanlış telaffuz falan bir şey varsa onlara müdahale ederim.
Bu dört, dört parçalık bölümü mü?
Evet, öncelikle şurayı oku. Şöyle yapalım. Bir bölüm oku, çevirelim, sonra diğerine geçelim ki üniteler, böyle konular üst üste birleşe birleşe gitsinler.
Hı hı. Tamam, tamam. Bu, bunlar da genel olarak e, geniş zaman var demiştik, değil mi? Başka bir tense. E...
Bunlar genelde geniş zaman, evet. Çok şey değil.
Hı hı.
E, metinler çok zor değil. Okuması ve anlaması çok zor değil. Ama tabii içeriği çok zengin. Yani ve çok kelime öğretiyor. Bilmediğimiz mutlaka çok kelimeyle karşılaşacağız.
Hı hı hı.
Haydi bakalım.
O zaman başlıyorum.
Hı hı.
Lo sfondo storico. Le, eh, le città diventano più grandi e hanno più abitanti. In Italia, in Italia eh, nascono i comuni dove i cittadini si go- eh, governano da soli. In città abitano i borghesi, cioè eh, artigiani, eh, mer- mer- mercanti, medici e giudici, e, eh, eccetera.
Şimdi ben okuyorum. Benden dinle, sen kendin bul. Le città diventano più grandi e hanno più abitanti. In Italia nascono i comuni, dove i cittadini si governano da soli. In città abitano i borghesi, cioè artigiani, mercanti, medici, giudici, eccetera, eccetera.
Giudici.
Evet, giudice. Biraz daha bir de şey var, e, vurgular.
Hı hı.
Mesela kelimeyi doğru okumak birinci seçeneğimiz, tamam. Vurguyu doğru yere yapmak ama bir de tonlamayı da ayarlamak. Çünkü mesela le città, T T sesi, mesela İtalyanca'da bu bizim sert sessizler, Türkçedeki ses, sert sessizler.
Doğru.
Dikkat et, İtalyanca'da hala biraz daha sert oluyor. Biraz biraz daha sert oluyor. Ancora bak yanlış bir şey yaptım mesela. Bak görüyor musun? Hala biraz daha sert oluyor dedim. Türkçe'de böyle bir kullanım yok oysa. Çünkü İtalyanca'da ne diyoruz? Ancora più forte. <laughs>
Yeah. <laughs>
Evet. Le città diventano più grandi. Yani şehirler daha büyük oluyorlar.
Hı hı.
Hanno più abitanti, daha fazla yaşayanlara sahip oluyorlar. In Italia nascono i comuni. Comune şimdiki biliyorsun belediyeler komune diye. Ama o zamanki şey düşün. Ee, yani şimdiki belediyeciliğin ilk şeyi diyebiliriz. Şehirler kendi yönetimlerini kuruyorlar. Bir nevi derebeylik. Çünkü bin iki yüzlere geldiğimiz zaman artık şey var, e, biliyorsun çok uzun bir dönem boyunca bir e, orta çağ dönemi yaşıyoruz ve Büyük İmparatorluk yıkılalı çoktan, hani uzun bir zaman geçmiş üzerinden işte e, kavimler göç olmuş, barbar kavimler gelmiş, İtalya'yı istila etmişler. İtalya o karanlık dönem diye adlandırılan orta çağa girmiş, tam bir orta çağ dönemindeyiz ve şehirler kendi yönetimlerini kurmak zorundalar ki kendilerini güvenceye alsınlar. Mesela şehir duvarlarının kurulması, mesela şehirlerin büyümesi, duvarlarla örülmesi, bir nevi iç güvenliğin sağlanması ve komün aynı zamanda şehrin güçlü bir yönetim organı oluyor. Çünkü şehrin yabancı istilalardan korunması gerekiyor, değil mi? Tam olarak bu dönemde kuruluyor.
Hı hı.
Yani zaten açıklamasını da yapıyor. E, I cittadini si governano da soli, yani şehirliler kendi kendilerini yönetiyorlar. In città abitano i borghesi, şehirde burjuvalar yaşıyorlar.
Hı hı.
Burjuvazinin ilk ortaya çıkışında mesela düşünürsek bu bin iki yüzleri, öncesinde burjuva sınıfı zaten bir sınıf değil. Çünkü e, yani bin iki yüzlerde bu ilk adımlar atılıyor. Öncesinde Orta Çağ'da bir Orta Çağ e, şeyi düşün, üçgeni düşün. En tepede Papa var ve e, papalık altında Hristiyanlık, yani Katolik kilisesi çok zengin, çok büyük topraklara sahip. En verimli, en bereketli topraklar da onlara ait ve onların altında Cermen krallıkları var. Krallıkların altında ise onlara bağlı olan beyler var ki bu beyler aslında şey, soylular, büyük toprak sahipleri. Ve o toprak sahiplerinin topraklarında çalışan serfler, işte şeyler var.